Selamünaleyküm arkadaşlar. En sonunda 6. ayın sonunu getirdik Avusturya'dan. Şimdi Türkiye'ye yolculuk başlıyor. Bütün yolda Müslümanlarla beraber Allah'ım inşallah hayırlı yolculuklar eyler. Herkese hayırlı yolculuklar olsun.
Amin. Amin.
Bize de içinde olsun.
Evet. Amin.
Herkesten de dua bekliyorum.
İnşallah.
İnşallah sağ selamet evimize varırız kurban olduğum Allah'ım. Bütün Müslümanlarla beraber.
İyi.
İnşallah. İnşallah. Eğer şey olursa yolda da çekeriz size inşallah. Yolları da gösteririz size. Gideceğiz bugün Viyana'da kalacağız. Test olacağız orada. Yarın sabah yola çıkacağız.
İyi bakalım. Hadi size hayırlı yolculuklar inşallah.
Hepiniz dualarınızı bekliyorum herkesten.
Evet, herkese iyi günler,
He.
hayırlı günler.
Avusturya'da kalanlara Allah'a ısmarladık diyoruz.
Bize de hayırlı yolculuklar. Biz de şimdi hareket edeceğiz.
He.
Yola çıkacağız Allah izin verirse. Hakkınızı helal edin herkes.
He.
Bizi tanıyanlara, herkese selam söylüyorum.
İyi, helal hoş olsun inşallah.
Hakkınızı helal edin.
Hadi bakalım.
He.
İnşallah Türkiye'den videolarınızı bekliyoruz.
İnşallah.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım.
Herkese hayırlı günler. Selamun aleyküm. Allah bütün yoldalara sabırlar versin. Hayırlı yolculuklar olsun. Biz dün Wels'ten çıktıydık. Bugün de Viyana'dan çıktık. Macar'a girdik. Gidiyoruz bakalım Allah nasip ederse. Türkiye'ye dün test olduk. Viyana'da. Test sonuçlarımız da Geldi bile.
Orada. Test oldu.
SMS'ine gönderecekler işte, Allah nasip ederse inşallah. Onlar da gelirler biraz şey yaparsın telefonla. Gidiyoruz bakalım. Yine yollardayız. 6 aya bir yolları çekiyoruz, bir gidip geliyoruz bakalım. Allah herkese sabır versin. Allah hayırlı yolculuklar eylesin. Bu sefer yanımızda Güler de var. Güler'le gidiyoruz. Güler rahat mısın?
Rahatım, sağ ol. Hayırlı yolculuklar.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun. İyi. Şu anda Macar'dayız. Yollar bu taraf, bizim gittiğimiz taraf şey de serbest. Ama öbür taraf biraz yoğunluk vardı. Geçtik kapıda. Öbür tarafta biraz yoğunluk vardı. O hafta sonu gidenler herhalde dönüyorlar ya, onlar biraz yoğunluk vardı kapıda. Herkese hayırlı yolculuklar. İleride şey olursa biraz daha çekeriz inşallah. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.
Oradan çek bak.
Bulgar'dayız. Bayağı biz bir yolu şaşırdık. İki yaşlı, ben yaşlı, benim adam yaşlı. Bayağı bir yolları şaşırdık. En sonunda yolumuzu düzelttik ve biraz video çekeyim dedim. Yolda güzelleşti. Bulgar'a ilk girdiğimiz yer pek güzel değildi. Oralar daha yapılıyor. Oralar güzel değildi. Oralar bayağı bir şeyle daha bu geçen sene değil, belki sene de o yoldan bir gitmiştik. O yol bayağı bir sıkıntılı. Oradan gelenler olursa dikkatli gelsinler yazık. Allah herkese hayırlı yolculuklar eylesin. Biz Allah'a şükürler olsun yolu biraz daha doğrulttuk. 160 kilometre var işte Kapıkule'ye. Allah nasip ederse inşallah. Gidiyoruz bakalım. Biz pazartesi mi çıktık? Evet, pazartesi sabah Viyana'dan çıktıydık. Evet. Hayırlısı Allah'tan bakalım. Birazcık yolumuz uzadı da bizim. Ama şu anda iyiyiz Allah'a şükür. Bir şeyle de sıkıntıyla da karşılaşmadık elhamdülillah, çok şükür. Sadece birazcık yolu şaşırdık, o yüzden böyle biraz geciktik. Gelse şimdi çoktan Türkiye'deydik Allah'ın izniyle. Ama gece olsun da güç olmasın.
İnşallah Türkiye'ye girişimizde de biraz çekeriz. Şu anda her taraf yeşillik. Güzel ama şu anda her taraf yeşillik. Fazla sıcakta değil.
25,5.
Efendim?
25 derece.
Ha, 25 dereceymiş. Sıcaklık 25 dereceymiş.
Çıkmıyor.
Bilmiyorum ki, orada bir tane kırmızı çiçekler açmıştı. Gelincik herhalde. Köprüdeyiz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Köprüyü geçiyoruz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ndeyiz.
Kilosu 1 milyon lirayı aşmayan KOBİ'ler azami 50 bin lira.
Çok güzel. Şöyle de denizi de göstereyim. Aksaray'a doğru gidiyoruz. Dün gece Silivri'de kaldık kız kardeşimde. Şu anda da yola çıktık, köprüyü geçiyoruz Allah'ın izniyle. Aksaray'a doğru gidiyoruz bakalım. Maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah. Gece olsaydı bunun köprünün rengi değişiyor da ama şu anda öyle değil.
Öbür tarafa afiyet.
Biraz da bayrağımızı çekelim. Bayrağımız nasıl güzel dalgalanıyor. Maşallah.